Arkadaşlar videodaki son maçımızda Dybala geldi. Anaban'la beraber oyundaki en toksik insan olabilir. Ve bana dedi ki kötü oynuyorsun, oyunu silmeyi düşün.
Ne çene varmış arkadaş.
Vur. Aa, hakikaten vurdu. Yani ne demek benim binicim varken atak taban kullanmak? Evet. Ağlamalara devam ediyor. <laughs> Aa, o kadar hoşuma gidiyor ki şu an. Şöyle bir teşekkür edelim arkadaşlar. Kupa verdiği için bize. Çok güzel kupa aldık, sağ olsun.